Ula az bağ bakarak oyna da.
Elimi sayayım azıcık dudak alıştırdın kafamı ya.
Ula siz liseli aşık mısınız da bakışacaksınız ha? <laughs>
Az daha haykırarak gül az daha. Çaykara'dakiler duymadı seni, az daha bağır.
Adam doğru diyor, arkana ne yazay görmedin. Gördüm, yüksek sesten konuşmayın yazay, gülmeyin yazmayın. <laughs>
Arkadaş bir saydım aydınız elim karşılı dolurum bir durun da sayamam bunu da.
Ula abi sodayı niye açmadan yattınız ba ya? Sen de oynayacaksan oyna hadi ya, elin acaysa aç.
Ya elimle sodayı nasıl alacağım, sen delirdin mi ya?
Ula sodayı demi elin acaysa aç diye ama sen az daha bekle dur. Kavaran piri giy dur.
İf şunun kelimesi bile kokay ya. Değdirme şunu ya. Dur bakayım şimdi sekiz aldı da.
on dört.
Heh, on bir da.
Oy oldu olacak tahtaya kaldı, ben de çarpım tablosunda sor ba. yirmi beş eder yirmi beş.
Ulan ne güzelsin, ben normalde integrali var ya su gibi bilirim. Ha bu oyunda tıkanırım arkadaş ya. Sen ona yedi daha ekle bakayım.
İntegral mi? Tövbe tövbe, daha yirmi beşi yedi ekleyemeydi integral bileymiş. La yürü git. otuz iki yapay.
Hmm, o zaman boylayacağım ailem ki. Ne yapsam, kotanjantını mı alsam kara kökünü mü bilmiyorum. Bir şey yapacağım ama.
Oy bir de senin bekleyecek ya. Ha oradan bir kara tut kağıdı ba.
Ula İyi siz kaşındınız al o zaman.
Acamay sanat taşlı adama. Uy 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 niye yapaysın sen?
Eniştem taşel dedi, ben de attım, ne var?
Ula bana bak, yoksa senin beyin lobların E Y D'den mi yaralan?
Evet efendim, karadudunuz geldi.
Ula adam harbiden kara tut kağıdı.
Ula böyle değil böyle değil, hani şey hali var ya onun.
Oo tamam tamam, şimdi anladım ne istediğini. Dur dur getirelim.
Heh, lep demeden leblebi anlayacaksın, helalse.
Al bakayım, ha getirdim da.
Ula oral edini kadı ba, ağacını niye kadırıysın ba, ef.
Ha onu baştan desene bak, kökülen soktum amını ya. Of.